TİTAN pah kırma makinesi, profesyonel kullanıcılar için yüksek standartlarda üretilmekte ve dünyanın çeşitli ülkelerine ihraç edilmektedir. Kristal markası altında hizmete sunulan TİTAN, sahip olduğu patentler ve üstün tasarımıyla işini ciddiye alan seramik ustalarının vazgeçilmez yardımcısıdır. yüz yirmi santimetre uzunluğundaki seramikleri kesebilecek boyutta üretilen TİTAN pah kırma makinesi, standart olarak ayakları ve yan tablası ile birlikte satılmaktadır. Katlanır açılır özelliğe sahip amortisörlü ayakları sayesinde kesme işleminin ilave masaya ihtiyaç duyulmadan yüksekte yapılmasına olanak sağlar. Aynı özellikte ayaklara sahip yan tabla sayesinde ise sehpalı bir seramik kesme makinesine dönüşür. Yan tabla makinenin her iki tarafına takılabilir ve pozisyonu değiştirilebilir. Tek parçadan oluşan çelik gövdeye sahip makinede gövde üzerine bağlanmış çelik kutu profil bulunmaktadır. Profil üzerinde hareket eden rulmanlı araba grubu sıfır boşlukludur ve hatasız kesim yapılmasını sağlar. Dayama parçaları yan tablanın olduğu tarafa civatalar vasıtasıyla takılır. TİTAN pah kırma makinesinin gönyesi kırk beş ve doksan derecelik kesimler için ayarlanmıştır. Gönye açısının bozulması durumunda ayar civatası kullanılarak gönye ayarı yapılabilir. Turbo testereye sahip motor grubu, rulmanlı araba grubuna iki vidayla bağlanır. Hatasız kesim yapılabilmesi için vidaların iyice sıkıldığından emin olunmalıdır. Ayar vidası kullanılarak testerenin derinliği değiştirilebilir. Motor grubu, makinenin her iki başında bulunan yıldız tutamakları gevşetilerek pah ve dik kesim pozisyonlarına alınır. Kesim yapılmadan önce bu tutamaklar iyice sıkılmalıdır. Dik kesim pozisyonu içinde ayar civatası bulunmaktadır. Taşıma tekerlekleri makinenin ucuna kolayca takılır. Kesime başlamadan önce seramiğin gönyeye tam olarak dayandığından emin olunmalıdır. Daha sonra dayama parçası seramiğin diğer kenarına sabitlenir. Dik pozisyonda kesim yapılırken testerenin derinliği ayarlanır. Seramik sabit bir hızla kesilmelidir. Kesimin sonunda yavaşlanarak işlem tamamlanır.
Motor grubu üzerindeki vidadan testere derinlik ayarı değiştirilerek seramik üzerinde kanal açılabilir. Pah kırmak için motor kırk beş derece yatırılır. Elmas testere seramiğin başında ve sonunda en az bir milimetre kalacak şekilde seramiğe dayanır. Seramiğin geriye kaçmaması için dayama parçasının vidaları iyice sıkılmalıdır. Pah kırma işlemine seramiğin yaklaşık beş on santim ilerisinden başlanır. Motor önce geriye sonra ileriye hareket ettirilir. Bu işlem sırasında diğer elle seramiğe hafif baskı uygulanır. Düzgün yüzey kalitesi elde edebilmek için uygun ve körelmemiş turbo testerenin kullanılması önemlidir. Ömrünü tamamlamış testere kolayca değiştirilir. Kristal markalı TİTAN pah kırma makinesi, Türk Patent Enstitüsü tarafından faydalı model patent koruması altındadır. Kristal kullanıcısı olarak artık siz de dünyanın çeşitli ülkelerinde işini başarıyla yapan profesyonellere katıldınız. Hesaplı Türk kalitesini teknolojiyle buluşturan kristal seramik kesme makinelerini tüm işlerinizde güvenle kullanabilirsiniz.